İnsanın en büyük hocası kendisi. Yani kendisine bir insanın yapacağı hocalığı hiç kimse yapamaz. Aynı zamanda zararı da bir insanın kendisine vereceği zararı bir ordu gelse veremez derler. Biz hepimiz korkuyla yetiştirilmişiz. Ailede korku, okulda korku, askerlikte zaten, üniversitede, iş hayatında korku. Eğer insanlarımızdan korkuyu kaldırabilirsek onun altından pırıl pırıl yetenekler çıkıyor ortaya. Yapamam, edemem demek bizim evde yasaktı.
Evet. Birkaç
Kesinlikle yasaktı. Üsküdar'daki evde ben şu işi yapamam, ben şu işi, ben ondan anlamam. En kızdığım şey bir insanın ben anlamam demesidir. Anlama kardeşim, hiçbirimiz hiçbir şey bilmiyoruz. Ama o anda öğreneceksin. Niyet ediyorsun yani. Korkuları kaldırabilirsek, o korku kabuğunu sırtımızdan, üzerinden onu atabilirsek altından kişiliğimiz çıkıyor ortaya. Bir arkadaşımız, buradaki dostların içinde onu da tanıyanlar vardır. Bir gün evde, Üsküdar'daki evde çok antika bir vazoyu kırdı.
Sizin?
Bizim, evet, düşürdü, kırdı ve dehşetli üzüldü. Gözlerinden onun o üzüntüsünü okuyabildim. Dedim merak etme, hadi bir çare buluruz falan filan, gittik. Parçalarını topladık, üst üste getirdik. Güzel bir şey, bir Kütahya sürahi. Ondan sonra bir yapışkan, Japon yapışkan falan filan. Şöyle seyrettim uzaktan, onu koydu. Dakikalarca, saatler, yani bir saate yakın uğraştı. Ve çıkardı ortaya. Eser sanki hiç kırılmamış gibi çıktı ortaya. Ve o anki neşesi gözünden okundu arkadaş. Bugün o kardeşimiz çoluk çocuk sahibi, belki çocukları da evlendi, koskoca bir adam oldu. Hala komşular, akrabalar, tanıdıklar kimin evinde ne kırılırsa ona getiriyorlar, tamir ediyor.
Orası selam olsun.